Bizim müşterilerimizin aslında büyük bir kısmı şu anda O B S S'nin genel müşterilerinin, hani e, biz O B S S olarak Java ve nokta net tarafında da yazılım hizmeti verdiğimiz için bankalar. Çünkü aslında o hizmeti daha çok finans sektörüne veriyoruz. E, dolayısıyla doğal bir şekilde Atlassian ekibinin de müşterileri bankalar oldu. Şu andaki en büyük hani çalıştığımız müşteriler İş Bankası, Yapı Kredi Bankası, Akbank yine müşterilerimiz arasında, Aktifbank, Anadolu Bank müşterilerimiz arasında. E, aynı zamanda telekom e, sektöründe işte Türkcell, Avea, Vodafone e, yine müşterilerimiz arasında, Ericsson, Atos Origin bizim müşterilerimiz arasında. E, genel bir hani bir kümeye sokmak gerekirse teknoloji şirket, yani yazılım ekibi barındıran teknoloji şirketleri e, müşterilerimizin çoğunu oluşturuyor. Bununla beraber aslında hiç B T ekibi olmayan, e, aslında yazılım ekibi de dediğim gibi bir helpdesk ekibi dahi olmayan şirketler de bizim müşterimiz olabiliyor. Çünkü ürünler sektör bağımsız. Peki neden bizim müşterilerimiz tercih ediyor? Ee, şu ana kadar müşterilerimizden aldığımız yorum, e, çok hani yaptığımız işi çok iyi biliyoruz. Ben yaklaşık dokuz yıldır Atlassian'la bilfiil uğraşıyorum. E, ekibimin de bu konuda uzmanlığı çok iyi. E, bizi daha çok kaliteli hizmet için tercih ediyorlar. Sorunlarına e, gereken sürede, ihtiyaçları olan sürede cevap verebildiğimiz için destek veriyorlar. Ve uçtan uca ürünlerle ilgili bütün hizmetleri verebildiğimiz için bizimle çalışmayı tercih ediyorlar.